Bittiğinde inşallah Ardeşen'imizin en büyük camisi olacak olan Ensar Camii'nin inşaatını geldik, gördük. Tekrar inşaat başladı ve faaliyete geçiyor. Fırtına Vadisi'nin girişinde çok da güzel bir yerde, yanında Kur'an kursuyla, İmam Hatip Lisesi'yle bir kompleks haline gelecek. Allah razı olsun bugüne gelmesinde emek verenlerden. Ee, ama bir solukta tekrar başlayıp bitirmemiz lazım. Sağ olsun ilçedeki arkadaşlarımız Kaymakam Bey'in riyasetinde, Müftü Hocam'ın riyasetinde tekrar bu işe el verdiler. Yeniden inşaatını başlattılar. Ben bütün hemşerilerimizi bu manada destekçi, destek olmaya, destekçi olmaya davet ediyorum. Ki hızlıca bu camimizi tamamlayalım. Fırtına Vadimizin kenarında sembolik çok güzel bir esere kavuşalım. İlçemizin bu civarında ihtiyacını giderecek ciddi bir esere kavuşmuş olalım. Allah nasip ederse tamamlandığında da gelelim birlikte açılışını görelim, namaz kılalım. Ben emek veren, bugüne kadar gelmesinde gayret gösteren bütün hayır sahiplerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bugünden itibaren bağışlar gelmeye başladı. Ee, ayni ve nakdi bağışlarda bulunuyor hemşerilerimiz. Kıymetli hemşerilerimizi buraya bağışta bulunmaya davet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.